Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu.
Türlü huyu, orospu çocuğu.
Telle telle baba telle.
Çevirmenin olduğu yer neredeydi ya?
Konuşma lan. Top.
Hocam.
Ana bütün polisleri baymışlar la.
Hocam.
Çok mu komik yarram?
Geliyorum ben, babam çağırıyor.
<laughs> Komik tabi yarra.
Uzaklaş bir, uzaklaş iki, uzaklaş üç. Lan uzaklaş.
Uzaklaşsana dostum beni.
Yarra da uzaklaş.
Bunları...
Böyle robot gibi mi geliyor? Si sicili temizlesin ya. Onlar ne iş yapıyoruz oğlum? Ha, anladım espriyi.
He.
<laughs>
Amirim. Eren amirim.
<laughs>
Eren amirim.
Lan ne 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 ne? Lan ne?
Sikeyim.
Amirim. Adminleri İ G S konvoyu çağırıyorlar da gidebilir miyim?
Hayır.
Gidemezsin, izin vermiyorum. <laughs>
De ki İyan baskını var. Eren
Allah.
şunu de.
<laughs> Amına koyayım ya. Yapayım lan.
Bir daha yapsana.
Bu aynısını de.
<laughs>
Ya abi gittin.
<laughs> Tamam tamam.
Ben abi gittin atıyorum.
Ya tamam tamam, yapma yapma.
Oha kanka.
<laughs>
Öldü lan.
Oo.
La kim vurdu oğlum onu?
Gel yanıma.